Abi item, char'ın itemleri S3, M3, 8 metre set, 8 bow, CS Drake, Pissopper, Iron Belt, Lego 3, Lego 2, A3, Elf 3. Full char yani bu da. Şimdi 120 AP ile kaç oluyor? 3.5 AP oluyor bu char'da. 120 SC ile. Her şey 6 dex'te. Bu adam patladı. Yani bu çarın düzeyinde ne bıçar dizmek ne kadar patlar? Abi bu çar ortalama, bu çar full. Ortalama 600-700k falan galiba, bilmiyorum yani. 700-800 de olabilir. Ama full bu çar. Akont A'dan Z'ye. Böyle bir çar. Oy. Baba hızlı bir başlangıç yaptı yani, öyle söyleyeyim. Lan nereye kaçıyorsun? Canım var ya, canavar gibi şey dinlemek istiyor ya Hande Yener. Allah'ıma kitabıma manyak gibiyim ha şu an. Manyak gibiyim şu an. Yeni uyandım geldim ya. Şu arkadaki öldür bence ya. Şuradan bir asas geliyor abi. Evet. Mesela bak tek yedi. Ama şimdi Pablo oldu yani. Aha ekmek. Bunlar var ya lahmacun. Bunlar var ya lahmacun dayı, lahmacun. Ömrüm bir güzel sevdi. Helal olsun lan. Adam geliyor bize vuracak. Oğlum var bir skill ataydın la. Öldün amına.
Basıcı. Oy! Güzel. Bu da ölmez. Bence şuradan birileri gelecek dediğim anda bebeğim geldi. Bebeğim geldi yani. Aynen kardeşim, Mercan Pide Salonu buyurun. İki kuşbaşı. Bu büyütme şeyinden var mı ya zımbırtısından mı büyüteyim ben bunu? Aa var. Şöyle kesem. Mesela bak bu ok şöyle kalsa abi komple çok iyi olurdu ha. Yani direkt şöyle kalsa 10 numara olurdu mesela. Price'ten işiniz çok zor ya karşımda. Hani bir sonraki hayatında gel yani. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin. Ilgaz dağlarından ılgar var burada. Eksi yatacak ama. İyi yatmadı. Protojum nasılsın? Öncelikle o LR'yi bir yedin. Yedi. Güm. Bak bir LR tutsa bitti mesela bu adam işi. Tut. <laughs> Otur kalk yapma Erol'u. Gel la buraya. Ley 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 ley. Ben de. Çalarım baba, affetmem.
Alırım cukkama bakarım dalgama reis, anladın mı yani? <laughs> Çok eğlenceli ya Job. Dostum defansın yok herhalde. Evet. Bir daha defans basmayı unutma. Siz bir. Tam bir kanser ot shop ya. <laughs> Bak şurada bir delikanlı var ama patlayacak şimdi. Abi şu adam 80 tek yer mi yemez mi? Chat'e sorun budur. Evet veya hayır. 80 tek yer mi yemez mi? Bence yemez. Atacağım şimdi, dur şu düzlükten çıkayım. Gönderdim baba güdümlüyü. Ya diyorum size abi yemez dediğim zaman yemez yani o adam tek. Ama şu an öldü tabi. Bu adam Erzurumlu ha. Buna bulaşmamak lazım da. Aha ekmek var solda. Tık.
<laughs> Aşağı in lan. Göremiyorum yukarısını. Ilgar aşağı in lan. Oğlum o attığın asit 30k haber, 100k haberin olsun yani. Allah'tan göndermedik ya güdümlüğü peşinden.